Merhaba sevgili arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda bu gördüğünüz patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Yine çok şık ve çok çabuk örülüyor. İnanın üç saatte ördüm ben bunu. Sizler de örebilirsiniz. Bu yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklar için. Bunu yapmak için iki numara bir yetmiş beş tığım var. iki tane rengim var. Bordo ipimle patik ucumu başlıyorum. Videoma geçmeden önce bana abone olup beğeni ve yorumda yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi ben bu patiğimi sihirli halkaya başladım. Şöyle ipimi üstten tutuyorum. Alttan girip üç tane zincir çekiyorum. Bu halkamın içine on üç tane trabzan yapıyorum. on üç tane trabzan yapıp geliyorum. on üç tane trabzanı yaptıktan sonra ipimin ucundan tutup iyicene çekiyorum. Şöyle bir halka oluşturduk. Şimdi üç zincir çekmiştik. O zincirin üzerine batarak geçiş yapıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Tam zincirin dibine batarak iki tane trabzan yapıyorum. Bir kenarındaki trabzanın üzerine bir trabzan yapıyorum. Tekrar bir trabzan daha yapıyorum. Öbür trabzanıma şimdi dibine bir trabzan daha yapıyorum. Bir tekli bir çiftli yapıyorum. Bu ipimizi de şöyle saklayarak götürelim. Şimdi çiftliden sonra bir tekli yapıyorum. Bir tek trabzan. Tekrar aynı yere iki tane trabzan yapıyorum. Çiftli trabzan yapıyorum. Bir tekli bir çiftli olarak bu sıramı da tamamlıyorum.
Bir tekli bir çiftli olarak bu sıramı tamamladım. Yine aynı şekilde geçiş yapıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Yine zincirimin dibine batarak iki tane trabzan yapıyorum aynı yere. Zincirleri trabzan saymıyorum arkadaşlar. Çiftli yaptım. Şimdi tekli yapıyorum yine. Bir tek bir çift olarak bu sıramı da tamamlıyorum. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Burada tam zincirin dibine batıyorum. Zincir arada kalıyor. Tekrar buradan yine geçiş yapıyorum. Şöyle. Şimdi yine üç zincir çekiyorum. Zincirin dibine batarak iki tane trabzan yapıyorum. Bir tek yapıyorum. Bu sıramızda iki tek bir çift yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi iki tane tek yaptım. Bir tane çift trabzan yapıyorum. Aynı yere iki trabzan yaptım. Tekrar bir iki tane tek yapıyorum. Bir çift yapıyorum. İki tek bir çift olarak bu sıramı da tamamlıyorum. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. İki tekli bir çiftli olarak tekrar yine geçiş yapıyorum. Şimdi kırk dört trabzan var arkadaşlar benim patiğimde. Bunda kırk altı trabzan var. İki tane aralarda fazla battım herhalde. Yoksa kırk altı trabzan oluyordu. Ben şimdi bu son sıramda iki tane artıracağım. kırk altıya tamamlayacağım. Sizler de kırk altı, kırk sekiz, elliye kadar yapabilirsiniz. Eliniz sıkıysa arkadaşlar. Ben çok sıkı öremiyorum. Şimdi yine üç zincir çekiyorum. Dibine bu sefer tekli batıyorum. Bu sıramızı normalde tekli dolaşacağız ama ben iki tane eksik geldi. Benim kırk dört olmuş. İki tane artıracağım arada. Sizler de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bir tane buraya çiftli batıyorum. kırk beş oldu. Arada bir tane daha artıracağım. Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Yoksa gerisine tekli batıyorum hep. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. kırk altı trabzan var şimdi patiğimde. İpimi kesiyorum.
Patik ucumuz şöyle oldu. Şimdi elimde bordo ipim varken gülümü de yapayım. Sonra patik bitince dikeriz. Bunu da sihirli halkaya başladım arkadaşlar. Siz isterseniz beş zincir çekip bir halka oluşturup yapabilirsiniz. Bir trabzan yaptım. üç zincir çekip trabzanın başına batıyorum. Bir trabzan yaptım. üç zincir çekip trabzanın ucuna batıyorum. bir, iki, üç zincir trabzanımızın ucuna batıyorum. bir, iki, üç zincir dibine battım. Şimdi bu sayıyı on bir tane yapıyorum. Şimdi dört tane oldu, on bir tane yapalım. on bir tane şöyle pipirik ve trabzan yaptıktan sonra ilk başladığımız trabzanın dibinden çıkarak bitiriyorum. İpimi biraz uzun kesiyorum dikmek için. Çiçeğim de böyle oldu arkadaşlar. Şimdi geçelim yapılışına patiğimizin. Şuradan başlıyorum. üç zincir çektim, yine dibine batıp bir trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Bir trabzan atlayıp batıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir trabzan atlayıp ikinciye batıyorum. üç zincir çekip üç, ikinciye batıyorum. Arada bir trabzan atlıyorum. üç zincir, bir trabzan atlıyorum, ikinciye batıyorum. Şöyle sayalım. Şu ilkini saymıyoruz arkadaşlar. Bu şu gidecek olan zincirler. Şuradan başlıyorum ikinciden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz tane yapacağız bunu. üç, sekiz oldu.
dokuz oldu şimdi. Yine iki zincir çekiyorum. Bir trabzan atlayıp ikinciye trabzan yapmaya başlıyorum. Burası patiğimizin tabanı oluyor. Sıra sonuna kadar, buraya kadar trabzan yapıyorum. Sıramı tamamladım. Zincirime batıp yine geçiş yapıyorum. İki zincir çekip bir trabzan yapıyorum. Burada iki zincir çekmiştik. Şimdi üç zincir çekiyorum. Bu kenarda gidecek olan şu zincirler, buna batmıyorum. Şu ikinciye batıyorum. Tekrar üç zincir çekip öbür zincirime batıyorum. üç zincir çekip buradaki zincirlere sırayla batıyorum. Üçer zincir çekip. Bu tarafta da yine iki zinciri çektiğimiz yerde üç zincir çekiyorum. Trabzana başlıyorum. Bu sıramı da tamamlıyorum trabzan olarak. Burası patiğimizin tabanı oluyor. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Burada artık e, zinciri bırakıyorum. Bu, bu birinci trabzana batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Artık burada zincir çekip trabzan yapmıyorum. Devam ediyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört zincir çekiyorum bu sıramda. iki ile başladık. üç, dördüncü zinciri çekip buradaki yine zincirlerimize üçer zincir çekip batıyorum. Bu tarafta da dört zincir çekiyorum. Trabzan yapmaya başlıyorum. Patiğimiz böyle ilerliyor arkadaşlar. Burada şimdi dört çektik. Bir dahaki sırada beş, bir dahakinde altı, bir dahakinde yedi. Model bitene kadar birer zincir burada artırıyoruz. Buradan da model içeriye gidiyor. Tek şey kalıyor burada. Tek kafes kalıyor. Tek kafesten sonra bir sıra daha gidip ön ayrımı yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay bir model. Bunu böyle tamamlayıp geliyorum. Her sırada bir zincir artıralım.
Patiğimi tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi bundan sonra bir sıra daha gideceğim. Şöyle yapıyorduk. Burada iki ile başladık. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektik. Her sırada bir zincir artırdık. Şimdi bu on birinci zincirim. Ortaya battım. Tek kafesimiz kaldı. Ona batıp on bir zincir daha çekiyorum. on bir zincir çekip trabzana başlıyorum. Şimdi bu sıra sonuna kadar trabzan yapıyorum. Bir sıra trabzan yaptım arkadaşlar. Patiğimin tabanında yirmi altı trabzan var. yirmi altı trabzan e, şu tarafa yetmeyecektir. Ben burada bir artırma yapıyorum. Aynı yere bir trabzan daha yaptım. Şimdi on iki zincir çekiyorum. on iki zinciri çektikten sonra bu zincirimin tam dibine batıyorum. on üç, on iki zincir daha çekiyorum. on iki zincir çektim. İlk trabzana batıyorum. Dibine bir trabzan daha yapıyorum. Bu tarafta da bir artırma yapıyorum. yirmi sekiz trabzan oldu patiğimde. Bir dahaki sırada bir daha artıracağım. İki tane, bir sağda bir solda otuz trabzana tamamlayacağım. Bu sıramı da tamamlıyorum trabzan olarak. Şimdi artık geri döneceğim arkadaşlar. Tabanını yapacağız bu tarafını. Burada da yine bir artırıyorum. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. İki zincir çekip geri dönüyorum. Sıra sonuna kadar trabzan yapıyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Burada da yine bir artırma yapıyorum. Aynı yere battım. İki tane trabzan yaptım. İki zincir çekip geri dönüyorum artık. otuz trabzan oldu patiğimizde. otuz trabzanı yedi sıra öreceğiz arkadaşlar. yedinci sırada bir daha artırıyorum. İki kenarda birer tane daha artırıyorum. otuz iki trabzanla on iki sıra ördükten sonra topuk yapımına geçiyorum.
Bunu böyle on iki sıra olana kadar örelim. on ikinci sırada topuk birleşimi yapacağız. Topuk patiğimizi birbirine tutturacağız. on bir sıra örelim. yedi sırada, yedinci sırada aynı şekilde bir tane bir burada, bir burada yine artıralım. Ben böyle örüp geliyorum. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi on üç tane trabzan ördüm. İç tarafındayım. beş tane sık iğne yapıyorum patiğime. üç, dört, beş. on üç trabzan da bu tarafta kalıyor. Gerisini başa kadar örüp geri geri örüp geliyorum. Başa kadar örüp geri e, trabzan yaparak geldim. Şimdi sık iğnelerdeyim. Şöyle bir, iki, üç topladım. Tekrar aynı yere bir daha batıyorum. bir, iki, üç. Hepsini birlikte topladım. Bir zincir çektim. Şimdi patiğimizi birleştiriyoruz artık. Patiğimi ikiye katladım. Sık iğne yaparak birbirine tutturuyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Patiğimi çeviriyorum. Bir sıra zincir çekiyorum şimdi burada. Önce bir dibine batıyorum. bir, iki, üç. üç zincir çekip belirli aralıklarla batıyorum. iki, üç. bir, iki, üç. Arada bir sıra trabzan atlayıp ikinci sıraya batıyorum.
Burada tam zincirin dibine batıyorum. on altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı zinciri çekip bu taraftaki zincirin dibine batıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. İkinci sıraya batıyorum. iki, üç zincir çekiyorum. Arada bir sıra kalıp ikinci sıranın dibine batıyorum. Bu sıramı böyle tamamlıyorum. Sıra sonuna geldim. Şimdi üç zincir çekmiştik. üç zincirin üzerlerine üçer sık iğne yapıyorum. Üçer zincir çekerek dolaşmıştık patiğimizin etrafını. Üçer sık iğne yapıyorum. Burada on altı zincir çekmiştik. Üzerine sık iğne yapıyorum. on altı zincirin üzerine on dokuz tane sık iğne yaptım. Kenarındaki zincirime geçirdim. üç tane de buraya yapıyorum. üç üç devam ediyorum. Sık iğnelerimi tamamladım. Şimdi pipirik oyası yapıyorum. üç zincir çekip dibine batıyorum. iki sık iğne yapıyorum. Tekrar üç zincir çekip dibine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip dibine batıyorum.
Bu sıramı da böyle tamamlıyorum arkadaşlar. Burada da yine zincirin üzerine aynı şekilde iki sık iğne yapıp üç zincir çekip batıyoruz. Bunu böyle devam ediyorum. Kenar oyasını da bitirdim arkadaşlar. Şimdi çiçeğini dikeceğim. Siz böyle de giyebilirsiniz sade isterseniz arkadaşlar. Zevkinize bağlı. Şimdi şöyle bir tane şuradan tutturuyorum arkadaşlar. Sadece bir tane. Son ördüğüm zincire tutturuyorum. Tekrar alttan yürüterek ipi öbür zincirime tutturuyorum. Benim yine şöyle taş boncuğum vardı. Onu ortasına dikiyorum. Şimdi ipliğimi saklatıp geliyorum. Patiklerim böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.